Merhaba arkadaşlar, kanalıma, balkonuma ve güzel çiçeklerime, sardunya çiçeklerime hoş geldiniz. Ee, kış bunların kış bakımları nasıl oluyor onları size sizlere bahsetmek istiyorum. Diğer yandan da e, o balkonumda bulunan e, diğer çiçeklerimi sizlere şöyle bir gezdirmek istiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bu güzelimi. Bunlar bahçedeydi. Ben çok don olacak diye içeriye aldım. E, televizyonda durdum, duydum Marmara bölgesinde çok don olacak diye aldım. Bugün çok güzel hava, tekrar dışarıya çıkardım. Bakın bu güzelim o kadar güzel ki bu e, eski tip sardunyalardan, klasik sardunyalardan ama top top açan bir sardunya arkadaşlar. Çok güzel açar. Onu da getirdim size görün diye. Koca yaz açmıştı. Hala açmak üzere. Burada da var. Bazıları tabii geçiyor bakın. Bakın onlar da çok çok güzel. Bunlar tabii normal sardunya. Bunlar e, bodur sardunyaları arkadaşlar. Özel tür sardunyalardan. E, bunları ben e, don olacak diye içeriye taşıdım. E, şimdi bugün tekrar dışarıya taşıdım. Bugün bahar havası gibiydi. Yarın hafif bir yağmur geçişleri olacakmış. E, on gün süreyle havalar çok güzel olacak diye duydum. Şimdi tekrar bahçeye taşıdım arkadaşlar. Çünkü içeriye girince bakın yaprak sararmaları oluyor. Kapalı balkon içeriye derken ben kapalı balkonuma taşıdım bunları. Özellikle özel tür sardunyaları getirdim içeriye. Onlar çünkü çok fazla soğuktan eksi ikiye dörde düştükten sonra e, pek fazla yaşama şansları olmuyor. Hemen kendilerini bozuyorlar. Zaten böyle başlamışlardı yaprakları birbirine girmeye. O yüzden arkadaşlar böyle içeriye taşıdık. Şimdi bunları içe, bahçede ya da ev için e, balkonumuzda, kapalı balkonumuzda nasıl bakabileceğiz? Onlardan bahsetmek istiyorum. Bu arada bakın bir de küpelilerim var içeride. Bakın güzelime. Bakın. Görüyorsunuz. Bol bol miktarda böyle tomurcuk bir de açmaya çalışıyor. Bu da harika bir güzellik. Yazın bunun annesi komple kayboldu. Ben buraya ekmişim onu. Bir de şurada var bir e, kırmızı içi pembe olan, dışı beyaz olan. Onda da bir tomurcuk var, var arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, bildirim zilini de açmayı unutmazsanız, sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Ee, elinizi korkak alıştırmayın. Abone oluverin. Bana destek olun arkadaşlar. Biliyorum izliyorsunuz. İzlerken de bir abone butonuna basarsanız, zil butonuna da basarsanız benim videolarım size e, ulaşır. Umarım videolarım size e, şey oluyordur. E, bilgiler veriyordur. Siz de onlardan faydalanıyorsunuzdur. Faydalandığınızı zaten bana e, şey, mesaj olarak yazıyorsunuz. Çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Sizlerden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bu yıl, bu arada yeni yılınızı da kutlarım. Üç aylarınız da mübarek olsun. E, sağlık sıhhat içinde ne güzel Rabbim bizlere bu günleri de göstermiş oldu. Hep birlikte tekrar böyle e, şey olalım arkadaşlar. Sağlıklı, huzurlu, mutlu olalım. Bir de bunların bakımları hakkında ben size bir şeyler e, söylemek istiyorum. Mesela bunların kış aylarında köklerini nasıl sağlam tutarız? Bu gördüğümüz hep birlikte ektiklerimizden arkadaşlar. Bakın tuttu. Bunların ekimlerini göstermiştim. Bakın, bakar mısınız? Taze filizlerden şu kadar ekmiştim. Yaprakları görüyor musunuz? Bakın. Böyle sararmış yaprakları koparıp atın. Zaten kapalı yere girince mutlaka sararma oluyor. O hiç problem değil. Çok da güzel tuttu. Burada da var bir tane, bakın beraber ektiklerimizden. Gayet güzel tuttular arkadaşlar. Artık böyle kırıp ekme yapabilirsiniz de biraz sağlıksız olur. Bence yani. O yüzden e, artık rahat bırakalım çiçeklerimizi. Fazla da böyle açmasına da müsaade etmeyelim. Biraz dinlendirelim kış geldi diye. Onları dinlendirelim arkadaşlar. Bu arada dinlenirken de köklerini şey yapalım onların. Kuvvetlendirelim, güçlen, güçlendirelim. Neyle yapalım? Bakın gördüğünüz gibi şöyle pekmez arkadaşlar. Bakın bunda böyle şöyle iki parmak kadar pekmez kalmıştı. Ben pekmezin üstüne şöyle su koydum. Ee, şey pek e, şey üzüm pekmezi bu arkadaşlar, yazıyor zaten. E, su koymuştum. Çeşmeden dinlendirilmiş. Bu pekmez bunun köklerini kızıştıracak arkadaşlar. Onun bozulmasını, e, bozulmamasını sağlayacak. Onun köklerinin daha güçlenmesini, daha kuvvetlenmesini sağlayacak. Ben bunların hepsine verdim. Şu iki tanesini size gösterebilmek için sulamadım arkadaşlar. Bunu on beş günde bir verebilirsiniz kışın. Sularken e, sulandırın. Şöyle iki parmak kadar vardı. Mesela bir su bardağının hemen dibine iki parmak kadar koyun. Üstüne su koyun, sulandırıp şöyle e, çay bardağıyla, şimdi açacağım arkadaşlar. Güzelce çalkaladım. Şöyle koyuyorum. Bakın hemen şöyle yarım çay bardağından biraz fazla şöyle diplerine dökebilirsiniz. Bakın şöyle dökün diplerine.
Onları böyle o köklerini daha kuvvetli ve sağlıklı olmasını sağlıyor. Pekmez insanlar için de çok yararlı biliyorsunuz ama sulandırmadan vermeyin. Ben biliyorsunuz muz kabuğundan size şey yapıyorum. E, çiçekcoşturan yapıyorum. Kendi ev yapımım. Onun içine de pekmez katıyorum arkadaşlar. beş kiloluk bir şişeye bir su bardağı pekmezim var. Onları ben bir sürü yaptım. Onları bekletiyorum arkadaşlar. Bekleteceğim baharda. Bu pekmez o muz kabuklarını parçalıyor. Parçalıyor, iyice lime lime yapıyor. Baharda da onları böyle bir kevgirden geçiriyorum. Suyuyla birlikte çalkalayıp böyle bu tür şişelere, böyle büyük şişelere koyup onları e, mesela iki litre suya bir çay bardağı kadar koyup onları suluyoruz arkadaşlar. Onu yaz için yapıyorum. Yazın böyle bol bol sıcaklık, Nisan'dan itibaren bol bol böyle sıcaklar başlayınca bol bol e, onların şey yapmasını sağlayacağız. Bol çiçek açmasını. Şimdi böyle çiçek açtırmak için çaba göstermeyelim. Çünkü yaza yorgun düşmesin. Köklerini güçlendirelim. Kökleri güçlendirmek için bundan faydalanalım. Mesela topraklarını da güçlendirelim. Topraklarını mesela saksı mı değişimi yapıyorsunuz? Saksısına kahve, tarçın, yumurta kabuğu, ta kök tarafına biraz muz kabukları dilimleyip onları koyabilirsiniz. Onlar harika besliyor. Bunlar sinek yapmıyor, e, karınca yapmıyor. Herkes bana soruyor ne karınca ne sinek. Bende ne karınca var ne sinek arkadaşlar. Eğer toprağınız e, gelişmemişse, toprağınız sade hemen e, bir toprakçıdan mesela poşet toprak alıp hemen koyuyorsanız, ay benim çiçeklerim hiç güzel olmuyor diyorsanız, zaten e, çiçeklenmesine e, şey vermiyorsunuz. Onun toprağını güçlendirmeniz gerekiyor. Güçlendirmek mesela bu kış bakımı çok basit. Bunu on beş günde bir verebilirsiniz bu pekmeze. Şöyle yarım çay bardağı kadar hepsine köklerini güçlenmesi için, dallarının, saplarının böyle güçlü kuvvetli olabilmesi için bakın ne kadar güzel. Bunları biliyorsunuz, benim yaz videolarımı izleyin, bahçe videolarımı. O kadar güzel açıyorlar, o kadar güzel açıyorlar. Bahçe tarafında olan arkadaşlar, komşular hayran kalıyor arkadaşlar. Gerçekten yani. Ben kendi yaptığım e, şeyleri sizlere sunmak istiyorum. Onları da gösteriyorum. Bakın böyle yeşil yeşil yaprakları oluyor arkadaşlar. Bakın öyle güzel beslerseniz, şimdi onları korumanın tek şeyi bu. Ama ben aman besleyeyim de ben onun Bol bol vitamin vereyim de açsın bana, ben onları göreyim demeyeceksiniz. Sadece bunları artık uyku konumuna girecek. Ama bak bize bir de bir şey söyleyeyim. Bu pekmezi sadece bunlara vermeyeceksiniz. Her türlü çiçeğinize. Bak gördüğünüz şu güzelime görüyor musunuz? Ben buna pekmez döktüm. Bakın. Bakın harika çiçek, harika tomurcuklar yaptı. Bakın gördünüz mü? Şeylerim çok güzel. Bunlar da dışarıdaydı. Şimdi gene tekrar ben dışarıya çıkaracak. Size video yapabilmek için içeriye aldım. Tekrar çıkaracağım arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın tek tek de açmaya başladı benim kohleralarıma. Çan gibi. Ben bunlara hastayım. Bakar mısınız şu güzelliklere ya Rabbim Allah'ım. O kadar çok halı gibi. Gördüğünüz gibi. İşte yani kışın yapmanız tek şey köklerini onu sıcak tutmak. Donmasını önlemek. Pekmezi verip onun donmasını önlemek. Yani bol bol şey vereyim de vitamin vereyim de coşsunlar dedirtmeyeceksiniz. Sadece köklerini şey yapacaksınız, böyle yapraklarını yeşil tutmasını sağlayacak. Bu, bu kökleri kızıştıracak arkadaşlar. Donmayacak. Yaza, baharda çok güzel çiçeklerimiz olacak. Baharda da eğer ekmek istiyorsanız baharda da ekim yapabilirsiniz. Dallarından kesebilirsiniz. Ama bu arada artık kesim yapmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.